Evet, zevkli geçen yemekhane ve acil müsabakası bol gole sahne oldu. Evet, şu anda acil takım kaptanı dört gol atan Halil'le birlikteyiz ve evet yemekhane takımı. Evet, Halil'le devam edelim. dört gol attınız ama evet maalesef mağlubiyetten kurtaramadınız takımınızı.
Evet, ilk yarı e, güzel oynadık, iyi oynadık. E, beş dört galiptik. İkinci yarı e, ilk yarının vermiş olduğu yorgunlukla, arkadaşların da genç olması dolayısıyla e, maçı kaybettik. Güzel maç oldu. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki evet Halil Bey'e teşekkür ederiz.
Arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Başarılar dileriz. Sağ ol.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Halil Bey'i uğurlarken evet galip takımla evet baş başayız. Evet yedi beş kazandınız. Özellikle sizden başlayalım.
Adım Ömer Faruk.
Evet Ömer Faruk, nasıl geçti maç sence?
Yorucuydu. İlk yarı çok yorulduk. Gerideydik. Sonra iyi bastık. Golleri bulduk. Mutluyuz skordan. Arkadaşları kutluyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Halil, seninle devam edelim. Yine bir golün var son dakikalarda.
Evet, evet. Maç güzeldi. Ee, onun dışında saygılı bir maçtı. Oynayan herkese teşekkür ediyoruz. Galibiyet aldığımız için de sevinçliyiz.
Evet, kaleci Altın Eldiven'le birlikteyiz. beş gol yedin ama arkadaşların yedi gol atınca evet galip geldiniz.
Hocam çok güzel bir maçtı. Karşı takım rakibimiz de güzeldi. Ama sonuçta daima bastırdık, ettik. Güzel bir şekilde mücadele ettik. Galibiyet geldik. E, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Karşı takım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Evet, en son sizinle devam edelim.
Adım Hikmet. Çok güzel maç oldu. Ee, acil servisi arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Güzel bir maçtı.
Peki, geçmiş olsun diyoruz. Biz de başarılar dileriz. Tebrik ederiz. Sağ ol. Sağ ol.